Başakşehir karşısında iki puan kaybeden Galatasaray Emin Bayram'ı kazandı. Belki de aylardır Galatasaray'ın yüzünü güldüren tek nokta on yedi yaşındaki futbolcunun performansı oldu. Emin Bayram U on altı takımından direkt olarak A takıma yükseldi ve Fatih Terim'in beğenisiyle aylardır A takımla antrenmanlara çıkıyor. Emin Bayram'la alakalı önemli bilgiler verelim. Kasım iki bin on dokuzda kendisiyle sözleşme imzalandı. Profesyonel sözleşme yapıldı. Ve Emin Bayram bu kontrat gereğince aylık yedi bin beş yüz T L maaş alıyor ve maç başına on bin T L kazanıyor. Galatasaray'da Başakşehir karşısında Emin Bayram'ın performansı Fatih Terim'in de yönetiminde gerçekten takdirini kazanmış durumda. Ve Ozan Kabak ve Semih Kaya örneğinde olduğu gibi Fatih Hoca Emin Bayram konusunda ısrar edip futbolcuyu Trabzonspor karşısında da ilk on birde sahaya sürmeyi planlıyor. Ve dikkat çekelim, son beş haftada on yedi yaşındaki futbolcu bu performansını sürdürürse Galatasaray yönetimi de sezon sonunda kontratına iyileştirme yapıp Emin Bayram'ın sözleşmesini de uzatacak.